Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Risale-i Nur'dan Fıkhi tesbitler ve Şer'i Kaideler. Nimeti veren zata şükretmek vaciptir. İbadet şükürdür. Şükür mün'ime edilir. Yani nimetleri veren zata şükretmek vaciptir. İbadet şükürdür. Şükür mün'ime edilir. Yani nimetleri veren zata şükretmek vaciptir. Nimetlerin suretine, yani nimet oldukları cihete bakılırsa inayet-i ilahiyeye delil oldukları gibi ibadete de delildirler. Çünkü nimetleri verene şükür vaciptir. Küfran-ı nimet aklen de haramdır. Nimetleri verene şükür vaciptir. Küfran-ı nimet aklen de haramdır. Vacibin mukaddemesi vacip, haramın mukaddemesi haramdır. Ölüm saadet-i ebediyeye mukaddemedir. Bu itibarla nimet sayılabilir. Çünkü nimetin mukaddemesi de nimettir. Nimetin mukaddemesi de nimettir. Nitekim vacibin mukaddemesi vacip, namaz farz yani vacip olduğu gibi mukaddemesi hükmünde olan gusül ve abdest de farzdır. Vacibin mukaddemesi vacip, haramın mukaddemesi haramdır. Zina haram olduğu gibi mukaddemesi hükmünde olan nazar etmek de haramdır.
Mezheplerin taaddüdü, farklı mezheplerin vücuda gelmesi. Asırlara göre şeriatlar değişir. Belki bir asırda kavimlere göre ayrı ayrı şeriatlar, peygamberler gelebilir ve gelmiştir. Hatemül Enbiya'dan sonra şeriat-ı kübrası her asırda her kavme kafi geldiğinden muhtelif şeriatlara ihtiyaç kalmamıştır. Fakat teferruatta bir derece ayrı ayrı mezheplere ihtiyaç kalmıştır. Evet, nasıl ki mevsimlerin değişmesiyle elbiseler değişir, mizaçlara göre ilaçlar tebeddül eder, öyle de asırlara göre şeriatlar değişir. Milletlerin istidadına göre ahkam tahavvül eder. Çünkü ahkam-ı şeriyenin teferruat kısmı ahval-i beşeriyeye bakar. Ona göre gelir, ilaç olur. Enbiya-i Salife zamanında tabakat-ı beşeriye birbirinden çok uzak ve seciyeleri hem bir derece kaba hem şiddetli ve efkarca iptidai ve bedeviyete yakın olduğundan o zamandaki şeriatlar onların haline muvafık bir tarzda ayrı ayrı gelmiştir. Hatta bir kıtada, bir asırda ayrı ayrı peygamberler ve şeriatlar bulunurmuş. Sonra ahir zaman peygamberinin gelmesiyle insanlar güya iptidai derecesinden idadi derecesine terakki ettiğinden çok inkılabat ve ihtilatat ile akvam-ı beşeriye bir tek ders alacak, bir tek muallimi dinleyecek, bir tek şeriatla amel edecek vaziyete geldiğinden ayrı ayrı şeriata ihtiyaç kalmamıştır. Ayrı ayrı muallime de lüzum görülmemiştir. Fakat tamamen bir seviyeye gelmediğinden ve bir tarzı hayat-ı içtimaiyede giymediğinden mezhepler taaddüt etmiştir. Eğer beşerin ekseriyeti mutlakası bir mekteb-i âlinin talebesi gibi bir tarzı hayat-ı içtimaiyeyi giyse, bir seviyeye girse, o vakit mezhepler tevhid edilebilir. Fakat bu hali alem o hale müsaade etmediği gibi mezahipte bir olmaz.
Eğer desen hak bir olur, nasıl böyle 4 ve 12 mezhebin muhtelif ahkamları hak olabilir? El cevap, bir su 5 muhtelif mizaçlı hastalara göre nasıl 5 hüküm alır? Şöyle ki, birisine hastalığının mizacına göre su ilaçtır, tıbben vaciptir. Diğer birisine hastalığı için zehir gibi muzırdır, tıbben ona haramdır. Diğer birisine az zarar verir, tıbben ona mekruhtur. Diğer birisine zararsız menfaat verir, tıbben ona sünnettir. Diğer birisine ne zarardır ne menfaattir. Afiyetle içsin, tıbben ona mübahtır. İşte hak burada taaddüd etti. Beşi de haktır. Sen diyebilir misin ki su yalnız ilaçtır, yalnız vaciptir, başka hükmü yoktur? İşte bunun gibi ahkam-ı ilahiye mezheplere, hikmet-i ilahiyenin sevkiyle ittiba edenlere göre değişir. Hem hak olarak değişir ve her birisi de hak olur, maslahat olur. Mesela hikmet-i ilahiyenin tensibiyle İmam-ı Şafii'ye ittiba eden, ekseriyet itibariyle Hanifilere nispeten köylülüğe ve bedeviliğe daha yakın olup cemaati bir tek vücut hükmüne getiren hayat-ı içtimaiyede nakıs olduğundan her biri bizzat dergâh-ı Kadıyül Hacatta kendi derdini söylemek ve hususi matlubunu istemek için imam arkasında Fatiha'yı birer birer okuyorlar. Hem aynı hak ve mahz-ı hikmettir. İmam-ı Azam'a ittiba edenler ekseriyet mutlaka itibariyle İslami hükümetlerin ekserisi o mezhebi iltizam etmesiyle medeniyete, şehirliliğe daha yakın ve hayat-ı içtimaiyeye müsait olduğundan bir cemaat bir şahıs hükmüne girip birlikte bir tek adam, bir cemaat bir şahıs hükmüne girip bir tek adam umum namına söyler, umum kalben onu tasdik ve raptı kalp edip onun sözü umumun sözü hükmüne geçtiğinden Hanefi mezhebine göre imam arkasında Fatiha okunmaz, okunmaması aynı hak ve mahz-ı hikmettir.
Hem mesela madem şeriat tabiatın tecavüzatına set çekmekle onu tadil edip nefs-i emmareyi terbiye eder, elbette ekser etbaı köylü ve nim bedevi ve amelilikle meşgul olan Şafii mezhebine göre kadına temas ile abdest bozulur. Az bir necaset zarar verir. Ekseriyet itibariyle hayat-ı içtimaiyeye giren nim medeni şeklini alan insanlar ittiba ettikleri mezhebi Hanefi'ye göre messi nisvan abdesti bozmaz. Bir dirhem kadar necasete fetva var. İşte bir ameleyle bir efendiyi nazara alacağız. Amele tarzı maişet itibariyle ecnebi kadınlarla ihtilata, temasa ve bir ocak yanında oturmaya ve mülevves şeylerin içine karışmaya müptela olduğundan sanat ve maişet itibariyle tabiat ve nefs-i emmaresi meydanı boş bulup tecavüz edebilir. Onun için şeriat onların hakkında o tecavüzata set çekmek için abdest bozulur temas etme, namazını iptal eder bulaşma, manevi kulağında bir sadai semavi çınlattırır. Ama o efendi namuslu olmak şartıyla adat-ı içtimaiyesi itibariyle ahlak-ı umumiye namına ecnebi kadınlara temasa müptela değil, mülevves şeylerle nezafet-i medeniye namına kendini o kadar bulaştırmaz. Onun için şeriat mezheb-i Hanefi namıyla ona şiddet ve azimet göstermemiş, ruhsat tarafını gösterip hafifleştirmiştir. Elin dokunmuş ise abdestin bozulmaz, hicap edip kalabalık içinde su ile istinca etmemenin zararı yoktur. Bir dirhem kadar fetva vardır der. Onu vesveseden kurtarır. İşte denizden iki katre sana misal. Onlara kıyas et. Mizan-ı şarani mizanı ile şeriat mizanlarını, mizan-ı şarani mizanıyla şeriat mizanlarını bu suretle müvazene edebilirsen et. Mezahibin ihtilafı ise sahibi şeriatın gösterdiği nazari düsturların tarzı tefehümünden ileri gelmiştir.
Zaruret halinde başka bir mezhep taklit edilebilir. Şafii mezhebinde olduğu için Bediüzzaman Hazretleri namazda Fatiha'yı kendisi işitecek derecede okuması lazım gelirken hastalık sebebiyle sesi çıkmadığından mezheb-i Hanefi'yi takliden namazlarını eda ediyor.